Herkese tekrardan merhabalar. Ee, Bugün kupa kasmaya yine
Devam ediyoruz. Video dışı biraz kupa kastım. dokuz bin üç yüz yetmişlerdeydim galiba. Az önce baktım da tam bakamadım. Ee, yani dokuz bin beş yüzde bayağı az kaldı. Ve karşımızda on beş seviye Kral Kuleli ve Hançer Düşesli bir eleman. Hani köprüden barbar barla atardım normalde ama atamıyorum. Çok iyi oldu bu. Biraz sollu mu attı? Bak sonra fark ettim. Yavru ejderi vurmak istemedi. Oradan zıplamasını hiç beklemiyorum. Neyse. Buz büyücüsünü ben hata attım. O ne lan? Çok gereksiz değil miydi o? Oy. Daha çok iksir kazandırayım dedi. Sıçtık. Ama bu var ya karşılığında e, mezarlığa basabileceğim çünkü ikisinin kökleri az önce adam. Bu da büyük ihtimal son iksiri diye tahmin ediyorum. Yani buzlu atmak zorunda kaldığına göre. Hançer düşesinin şeyi bitti. Aynen öyle. Direkt kafasına atarsam. Fıçı atarsa da hiç sorun değil. Fişekçi bir daha vurmasa tamam. Doğru attı. Kez aynen öyle. Bu hep adam baskı yapıyor he. Garip bir deste. Ben mezar taşı diksem bu arada bu deste bana hiçbir şey yapamaz gibi. Şöyle. Tam kulenin göreceği zamanda mükemmel bir şekilde. Bak balonu çekebilmeliyim. Yine yapamadım. Ben beceremiyorum bunu. Buzlu atacak herhalde oraya ya. Şu an bunu böyle açacağım çünkü bitecek her şeyi. Hançer düşesi tam böyle boş atıyor. Ha, bir de o, o bu varmış. Kulenin anasını siktik. Tövbe tövbe. Bunlar arkada oyalamaya devam. Dünyanın en boş fişekçilerini devam etsin.
Baksana şu bir tane goblin götünü yırtıyor. Şey yapmak için. Ee, kuleye vurmak için. Ben kasırgaya çekiyorum. Dur diyorum. Yok diyor. Ne ilk maçta çok garip bir desteğiyle elemanla direkt kazanarak başladık. Çok iyi, tamam. Hançer düşesi oynayan kalmış mı? Çok şaşırdım yani. Ve evet. Benca. Los Antiperu. Perulu. Ya yine geldi ya. Ya bir de evrimliydi, gördüm işaretlerinde. Ben beceremiyorum bunu savunmayı. Çok zor. Bu da göt. Hadi barbar var be. Kuleyle birlikte vurmasın da. Vurdu. Neyse. Şu an bir şey atmayacağım. O çok iyi oldu bu. Kesin savunduk. Hiç sıkıntı değil. Alev topu da atabilir. Mega Şövalye, Mini Pekka. He. Bir de bu. Ama önüne Mega Şövalye yetiştiremediyse tamam. Mega Şövalye atacak herhalde şövalyenin üzerine. Yo, oraya attı. Oraya atarsa şövalye vuracak. Mini Pekka yetişecek mi? Bu da vardı bunda. Mini Pekka atarsa bu mu var? O hiç sorun değil. Şövalye görecek mi bu arada bunlar? Yok, gitti illa buz büyücüsünü görecek. Mini Pekka geliyor gibi hissettim he. Alev topu atıyor. Öldürseydim ben onu. Buz büyücüsü. Yeterlidir diye tahmin ediyorum. Değilmiş. Buz büyücüsü kesin yeter dedim de.
Mini Pekka gel. Aa, burayı ben çok fena hatalı oynadım. Tamam, bura, bura tamamıyla benim hatam. Ama hemen saldıracağım. Hmm, tamam. dokuz x harcadı. Burada son iksiriyle. Şu an bu kuleyi vermesem bitti mi? Tamamdır. Oh. Bak evrim cadıyı savunamıyorum yine de bir şekilde yaptım bir şeyler. Uh. Tamam. iki ve iki. Şu an çok iyi gidiyor. Son videomuz. Son videomuz diyorum. Son maçımız. Tövbe tövbe son videomuz. Allah korusun. <laughs> Yine hançer düşesi geldi. Allah Allah. Çok garip. Neyse. Hoşuma gider. iki x'te falan zaten benim zamanım açılıyor. iki x'te de bunlar neden iyi oyuncuları ki? Vurmasın o. Ama götümü vermem lazım o vurmaması için. Galiba götümü vermem lazım vurmaması için. Şövalye öne geç. Düşesin şeyleri bitti diye mezarlık bastım. Yoksa basmam. Göt. Neyse sıkıntı değil. O fişekçi sağa giderse var ya çok mutlu olurum. Oh. Fişekçi sağda dolaşsın. Bu buradan buna zıplasın. Son saniye yetiştirdim var ya. Kuleye zıplayacak yoksa. Bunu yoldayken bile kesebilme ihtimalim yüksek. Ki büyük ihtimal öyle olacak. Ha, yoldayken kestik. İyi tamam. Ya bundan sonra vermem zaten. Perfect defans yaparım. Yani umarım. Fişekçisine için bir şey bekliyorum. Var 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 elinden hiçbir şey çıkmaz. Fişekçi bekliyorum aslında.